Şimdi rakiplerini yedi yirmi dört takip etmek, onların her kampanyasından haberdar olmak ya da onlarla ilgili gelişmeleri anında öğrenmek, yaptıkları hamleleri takip edebilmek ister misin? Bu geliştirdiğimiz yapay zeka sistemi, otomasyonu rakiplerini yedi yirmi dört göz altında tutuyor. Onların her gel- yaptığı hamleyi, her çıktıkları reklamı analiz ediyor ve sana sunuyor. Aynı zamanda bunlarla ilgili projeksiyonda bulunuyor ve onların reklam oranlarının başarısının ne olabileceğini geçmiş performanslarıyla karşılaştırarak sana söylüyor. Böylelikle anında aksiyon alıp onlara karşı bir reklam stratejisi ya da onların fiyat düşürmesine cevap verebileceğin bir fiyat stratejisi, ne istersen onu yapabilirsin. Önemli olan her an yapay zeka sayesinde doğru stratejiye ve doğru bilgiye sahipsin. Bu sayede işin, şirketin, kariyerin neyse o alanda öne çıkabilirsin. Bunları Digital Akademi'de nasıl yapabileceğini öğretiyorum. Rakiplerini nasıl takip edebileceğini aramıza katılıp öğrenebilirsin.